Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Tom'un binek yapmıştık yani. Bunun üstünü giyineceğiz. Böyle bence çok doyumlu değil. Almıştık hatta bir videoda. Üstünü giyinelim şuradan. Altını ve ayakkabısını. Şimdi çanta takmayacağım ben erkeğe yani. Ay ay. Şöyle mavi bir gözlük takabiliriz bence. Aa, güzel oldu bak, ya da şöyle. Mavi bir gözlük olabilir. Bu olsunmuş. Olabilir bu arada. Ama o Tom gözlük takmıyor ki. Çantamı çıkaracağım. Çanta bak şu olabilir. Çanta da takmıyor ki. Şöyle bir mavi bir eldiven takacağım bak. Ah le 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 ah le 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 ah le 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 romane. Romane yok da ben uydurdum. Bakın şöyle mavi. Mavi bir şey takabiliriz. Bu olsun olduğu için hani şimdi olamaz. Olamaz, olamaz. Şöyle olsun. Güzel oldu böyle. Saç değiştirecek miyiz? Olabilir. Ama yok ya. Böyle güzel. Güzel. <laughs> Ah le le ah le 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 ah le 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 romane. Şimdi bir tane yüz almıştım ben, bu olsun. <laughs> Şaka şaka, bu değil. Bu ne olsun be? Ya. Gene kız şeyim olsun. Kıyafet kaydedeceğim. Şunu yerine koyacağım. Ay güzel oldu kız. Ama dur, şapkası. Şapka yerine siyah bir şapka takabilirim. <laughs> Ah le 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 ah le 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 ah le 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 ah le le. Bak şey olabilirdi ama o gerçek paralı. Almıyoruz gerçek. O sırada bir milyon tane alan ben. Şöyle. Aa bak şöyle bir şey olabilir. Bu olsun. Güzel işte. Ben, ben bunu da takarım da. Gerçek hayatta. Alacağım.
Aha, daha çok güzel olduk. Ay çok güzeliz. Oha. Arkadaşlar, bizi Tom'la beğendiyseniz yorumlara yazın. Ah le le le, ah le le le, ah le le le, romane. Bakın, sizce güzel miyiz? Tom'la yakışıyor muyuz? Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ay.